Arkadaşlar, aşure tarifiyle karşınızdayım. Sizlere çok kolay, herkesin yapabileceği bir aşure tarifi vereceğim. Fazla da malzeme kullanmadan gayet güzel, her evde bulunan tencerelerle yapabileceğimiz bir aşure tarifi. Evet, şimdi ilk olarak sizlere malzemelerimizi ve nasıl önceden yapılan işlemlerimizi anlatacağım. Akşamdan ıslattığımız bir su bardağı fasulyemiz vardı. Onu düdüklüde haşladım. Olayı çabuklaştırmak için düdüklü kullanmak çok önemli. Yoksa tabii ki akşamdan ıslatıp ertesi gün normal tabii ki pişirebilirsiniz. Suyunu da süzmedim, yoksa kuruyor, kötü oluyor diye. Bu şekilde. Sonra şöyle bir nohutumuz var. Yine bir su bardağı nohut kullandım. Onu da aynı şekilde akşamdan ıslatıp ertesi gün pişirdim. Ve şöyle kabukları vardı. Kabuklarını da ayıkladım. Önemli arkadaşlar. Çünkü kabukları yüzeyde yüzüyor. <laughs> Hoş bir görüntü tabii ki olmuyor. Evet ve tabii ki olmazsa olmazım buğday. Buğdayımız da 1,5 su bardağı. Buğdayımızı yine akşamdan ıslattım. Yine düdüklüme koydum. Bir güzel haşladım. Şu kadar da bir su kaldı. Fazla koymamıştım. Gayet güzel haşlandı. Düdüklüde de bu şekilde haşlayabiliyoruz. Şimdi fıstık, ceviz içi, şöyle badem içi ayıkladım güzelce kabuklarını, fıstıklarını da aynı şekilde. Fındık içi var. Yani aslında ne arzu ediyorsanız, ne düşünüyorsanız içiniz istediğinizi koyabilirsiniz. Çünkü aşure berekettir. Bu şekilde yaptım. Bakın elmaya fazla dağılmasın, içinde kaybolmasın diye karanfiller batırdım. Karanfil mis gibi kokacak içinde. Pişireceğiz. Şöyle kayısıları da küp küp doğradım. Bir kase kayısımızı kaynar su üzerine ekledim yumuşasın diye. Bu şekilde yaptım. İşi çabuklaştırmak adına gayet güzel oluyor. Tabii ki kuş üzümümüz yine aynı şekilde su ekledim. Kaynar su birazcık beklettim. Bunların suyunu tabii ki süzeceğim. Kara kara suyu olsun istemiyorum. Aynı şekilde de şöyle üzüm var. Üzümü de tabii ki süzeceğim. Kuru üzüm bu şekilde. Şimdi hemen yapılışına geçiyorum. Kaynar su ekliyorum tencereme.
Şimdilik şöyle 1 litre suyumu, kaynar suyumu ekleyeceğim. Şimdilik diyorum çünkü kaynadıkça tabii ki aşure biliyorsunuz suyunu çekiyor. O şekilde. Önceden pişmiş olduğu için hemen hepsini ben ekleyip olayı da çabuklaştırmak için fazla da pişirmemiş olacağım. Dolayısıyla çok çabuk bir aşuremiz olacak. Bu kadar kolay arkadaşlar. Şekerimiz de vardı. Şekerimi ekleyeceğim. Yine diyorum şimdilik 2 su bardağı ekliyorum. Tadına bakıp ona göre ne kadar kullandığımı size söyleyeceğim. Tabii ki bu damak zevkine göre şeker miktarı değişebilir. İkinciyi ekliyorum. 1 su bardağı haşlanmış kabukları soyulmuş nohut vardı. Onu ekliyorum. 1 su bardağı haşlanmış fasulyemiz vardı. Onu da ekliyorum. Suyunu süzdük arkadaşlar. Bir kase doğranmış kayısı veya böyle ben 15 adet ama benim kayısılarım küçüktü. Onu dikkate alın lütfen. Ona göre doğradım ve suda beklettim. Zaten yumuşamış oldular. Kaynar suda hemen yumuşuyorlar. Onu da suyunu süzdüm ve ilave ettim. Yine bir kase kuş üzümü. Onu süzdüm, ekliyorum. Yarım kasede normal kuru üzümümüz vardı. Onları da süzdüm. Onları da ekliyorum. Ardından elmamız vardı. Elmamızı da ekliyorum. Zaten bakın nasıl doldu. Şimdi tekrar bir su ilavesinde bulunacağım tabii ki. Yarım litre su daha ekliyorum. Evet, bakın ne kadar sulu oldu ama şimdi bu pişerken koyulaşacak tabii ki. Üçüncü su bardağı şekerimi de ekledim. Şimdi bir miktar bunları ocakta kaynatacağım. Kaynattıktan sonra kuru yemişlerini ekleyeceğim. Kaynamaya başladı. Şöyle bir fiske tuz atıyorum. Bir su bardağı da şeker ekliyorum. Tadına baktım. Ona göre kontrollü siz de ekleyin. Biz aşureyi şekerli seviyoruz arkadaşlar. Elmamızı çıkartıyoruz. Elmamız zaten pişti gördüğünüz gibi. Şimdi dağılmamasını istiyorum. Hemen çıkarıyorum. Evet, bakın suyu ne kadar güzel. Rengi açık oldu. Gayet berrak oldu. Hatta ve hatta daha açık olmasını istiyorsanız ve biraz da koyu olmasını istiyorsanız şimdi en son buna ekleyeceğimiz süt var arkadaşlar. Süt ekleyeceğiz ama bundan önce kuru yemişlerini ilave edeceğim. Bademlerimi ekliyorum.
Fıstıklarımı da ekliyorum. Fındıklarım vardı, onu da ekliyorum. Cevizini üstüne süslemede kullanacağım. Çünkü cevizi şimdi koyarsam kararma yapabilir. Püf noktalarıyla anlatıyorum arkadaşlar. Şöyle bir çay bardağı süt ilavesinde bulunuyorum. Hem rengi açılacak hem de çok güzel koyulaşacak. Evet. Zaten durdukça da koyulaşıyor. Aklınızda olsun. Şimdi çok az miktarda kaynatacağım sütle birlikte. Fazla da değil. Bu şekilde. Ondan sonra kaselere alacağım. Ceviz, susam ve tarçın ile süslüyoruz. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde düşündüm. Deneyeceklere afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.